Konuklarımızın tanıtımı ve konuşmaları.
Genel kurulumuza gelip bizleri onurlandıran misafirlerimizi sizlere tanıtıyorum.
Severim.
Ercan Ceylan, Mali Müşavirler, Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Merkez Başkanı.
E, mikrofonu versene.
Erol Demirel, İSMO Başkanı. Mahmut Şahin, İSMO Başkan Yardımcısı. Yahya Arıkan, İSMO Kurucu Onursal Başkanı, TÜRMOB Genel Sekreteri. Suat Özgür, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Genel Sekreteri. Saliha Yıldız, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Saymanı. Selvi Yeşilyurt, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Başkan Yardımcısı. Esra Başar, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Başkan Yardımcısı. Nuran Uzunturan, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Başkan Yardımcısı. Ayten Uğur, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı. Nusret Sümer, İktisadi Dayanışma Haber Ajansı İmtiyaz Sahibi. Sayın temsilcimiz Cengiz Hekim, Mesleki Komite, Mesleki Gelişmeleri İzleme Komitesi Başkanı Murat Doğan, Sayın Mahmut Maat, Muammer Eşsiz Penhat Derneği Başkanı, Kazım Mermer Eski İSMO Saymanı, Cemile Kuzu TÜRMOB Elit Kurulu Başkanı. Sıralamada bir hata olduysa affola.
Oktay.
Unuttuklarımız.
Peri'yi yazmamışsın.
Efendim?
İlçe temsilcisi Peri.
Evet. Perizat Eligül Tuzla temsilci.
Bir de kırmızı giymiş, nasıl fark etmez?
Konuklarımızın konuşmalarına e, geçiyorum. Ercan Ceylan, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Merkez Başkan, e, Başkanı.